Evet, önceki motorum çalındı, o bulunmadı. Ben bu motoru yeni aldık. Onu taksitle aldık, onu da taksitlerini bitirdik. Bir sene oldu işte bu. yirmi iki bin kilometrede motorumuz. yirmi bir bin beş yüz küsür kilometrede. Sadece ve sadece sokak hayvanlarına ve buradaki köpeklere gidip geliyor bu motor. Başka hiçbir işimizde kullanmıyoruz biz bu motoru. Devamlı işte kız yurtlarından alıyoruz yemekleri. E, hastanelerden alıyoruz. Bağlar tarafında e, değişik müesseseler bize destek veriyorlar. Günlük e, elli altmış kilometre yaptığımız oluyor bizim devamlı. O, o, o da bu kadardı. Hemen hemen yani yaklaşık olarak on on iki bin kilometrede onda kat ettim ben bir senede. Sır köpekler için evet. Evet. Yani sadece bu noktayı biz beslemiyoruz Eskişehir'de. Köy taraflarını besliyoruz. Mezarlık taraflarını besliyoruz. Sütlüce, Esentepe, Yeşiltepe bölgelerini besliyoruz. üç yüz, üç yüz kilogramda günlük dağıtımlarımızı ulaştığı oluyor. Yani biz bunu devamlı motorla, bakın buraya şu an ben dört defa geldim. Şu an dört defa geldim çünkü benim motorum kapasitesi bu kadar. Şimdi onlar yemeye başladıkları zaman e, bu gökyüzündeki bulut farklı oluyor. Bu gökyüzündeki bulut çok farklı oluyor yani. Her yer masmavi oluyor. Hani sevseydin diye bir şey var ya yani. Yağmurlar işlemezdi, karlar üşütmezdi, soğuklar hiç işlemezdi diyor. otuz yıldır yapıyor. Baktım mesela hasta hayvan varsa anında telefon açıyoruz. Doğal Yaşam Merkezi'ne çok teşekkür ediyoruz. Alev Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.